Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın BRICS'e katılma konusundaki açıklamaları Türkiye'nin dış politika stratejilerinde yeni bir döneme işaret ediyor. Bugün BRICS'in ne olduğu, neden önemli olduğu ve Türkiye'nin bu platforma neden ilgi duyduğunu tartışmak istiyorum. Ayrıca BRICS ülkelerinin neden ortak bir para birimi oluşturmayı düşündüklerini de anlatmaya çalışacağım. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Çin'deki temasları sırasında kendisine yöneltilen Ankara BRICS'e katılmak ister mi sorusuna verdiği yanıt aslında bizleri düşündürttü. Fidan o soruya şöyle yanıt vermişti. Elbette isteriz. Neden istemeyelim ki? ABD ile Gümrük Birliği anlaşmamız var. Aynı zamanda BRICS gibi farklı platformlarda partner ülkelerle işbirliği için yeni fırsatlara bakıyoruz. Bu açıklama aslında bize arka planda farklı bir dünya düzeninde yer almak istediğimiz yorumunu yaptırıyor. Peki BRICS nedir ve neden önemli? BRICS, Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika'nın oluşturduğu bir ekonomik işbirliği örgütü. Bu ülkeler dünya ekonomisinin yaklaşık 1/3'ünü kontrol ediyorlar ve küresel ekonomik dengede önemli bir rol oynuyorlar. BRICS'in amacı üye ülkelerin mali istikrarını korumak ve Batı merkezli ekonomik düzenin dışında alternatif çözümler üretmek. Özellikle IMF, Dünya Bankası ve Birleşmiş Milletler gibi kuruluşların Batı merkezli politikalarına karşı bir denge unsuru oluşturmak BRICS'in kuruluş nedenlerinden biri olmuş. Peki neden ortak para birimi? Bunu tartışalım. Bu girişimin temel nedenlerinden biri Amerikan dolarının küresel ticaretteki hakimiyetine alternatif üretmek. Çünkü Amerika yaptırımlarından ancak bu şekilde kendilerini koruyabileceklerini düşünüyorlar bu ülkeler. Mesela Rusya-Ukrayna savaşı sonrası Rusya'ya uygulanan yaptırımlar aslında verebileceğimiz en iyi örneklerden biri. Amerika bu süreçte Rusya'ya ciddi yaptırımlar uygulamıştı. BRICS üyelerinin alternatif ticaret yolları aramasına yol açmıştı. Bu bağlamda Rusya ve Hindistan gibi ülkeler dolara bağımlı kalmadan ticaret yapmaya başlamışlardı. Rusya ve Hindistan'ın ticarette Amerikan dolarına artık ihtiyaç duymadan ticaret yapması, keza Çin'in de benzer açıklamalar yapması bu sürecin aslında ciddi bir şekilde ilerlediğini gösteriyor. Bu durum BRICS ülkelerinin uzun vadede ortak bir rezerv para birimi oluşturma sürecinin hızlandırmak istediklerini de aslında bizlere gösteriyor. Doların bu denklemden çıkması peki ne anlama geliyor? Doları bu denklemden çıkardığımızda süreç nasıl ilerleyecek? BRICS'in dolar yerine alternatif bir para birimi kullanması dünya ekonomisinde önemli etkiler yaratabilir. Özellikle Avrupa Birliği ülkeleri bu değişimden ciddi şekilde etkilenecekler. Zira BRICS ülkeleri dünya tarımının büyük bir kısmını kontrol ediyorlar. Doğalgaz ve petrol gibi stratejik kaynakları da elinde bulunduruyorlar. Ayrıca dünya nüfusunun %42'sini oluşturuyorlar ve bu da büyük bir ekonomik güç sağlıyor onlara. Hindistan ve Çin gibi devasa nüfuslardan bahsediyorum. Ortak bir para biriminin özellikle Batı ülkelerinin finansal sistemlerine karşı önemli bir meydan okuma olduğu yorumunu aslında çok kolaylıkla yapabiliriz. Gelelim bize. Biz bu büyük resmin neresindeyiz? Neresinde kalmalıyız? Türkiye'nin BRICS'e katılma isteği bugün konuşulan bir mesele değil. Sık sık gündeme gelmese de hep vardı, var olmaya da galiba devam edecek.
Biliyorsunuz ki Türkiye hem ABD ile Gümrük Birliği Anlaşması'na sahip, aynı zamanda BRICS gibi farklı platformlarda yeni işbirliği fırsatlarını da değerlendirmek istiyor. Türkiye'nin BRICS'e katılması ekonomik açıdan yeni fırsatlar yaratabilirken diplomatik dengeleri de yeniden şekillendirebilir. Bu meseleye çok yönlü bakmamız gerekiyor bu nedenle. Türkiye'nin bu süreçte atacağı adımlar hem iç politikada hem de dış politikada geniş çapta tartışılacak. Her ne yaparsak yapalım bir şekilde dengelerin değişeceği bir sistemde ayakta kalmamız gerekiyor. Hele tarihe bakıp ders çıkaran bir milletsek ateş çemberinin kendisi olmamız gerekiyor diyebilirim. İlerleyen günlerde bu mesele ile alakalı yeni gelişmeler yaşanırsa sizlerle düşüncelerimi paylaşacağım. Konuya dair benim genel olarak söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için sağ olun.